Merhaba sevgili çocuklar, Umut Hoca ile iyi derslere hoş geldiniz. Şimdi de konumuz kesirli sayıların okunuşları. Kesirli sayıları biz iki şekilde okuruz. Birincisi yukarıdan aşağıya doğru okuma, ikincisi ise aşağıdan yukarıya doğru okuma. Ya da birincisi paydan başlayıp okuma, ikincisi paydadan başlayıp okuma. Şimdi birinci örnekte gördüğünüz gibi yedi bölü on dört ya da on dörtte yedi şeklinde okuyoruz. İkinci kesrimizin okunuşunu yazacak olursak sekiz bölü on ya da onda sekiz diyoruz. sekiz bölü on ya da onda sekiz olarak okuyoruz. Evet sevgili çocuklar, diğer kesrimizde beş bölü dokuz ya da dokuzda beş yazalım. beş bölü dokuz, dokuzda beş. iki bölü beş, beşte iki. üç bölü dokuz, dokuzda üç. sekiz bölü on iki ya da on ikide sekiz. üç bölü beş ya da beşte üç. iki bölü dört ya da dörtte iki. Evet, kesirlerimizi bu şekilde okuyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.